Tanesidir.
Evet.
Herkesin yazıya başlarken bir hikayesi vardır, serüveni vardır hocam. Gerçi siz başka, yani çok değişik, Batman için söylüyorum. Batman'ın işte yazarlık alanında, işte efendim yayın alanında çok farklı bir kitapla giriş yaptınız.
Evet.
Umarım iyi satışlar elde edersiniz. Yolu ve bahtı açık olsun diyoruz şimdiden.
Çok teşekkür ediyorum.
Yazma hissi sizde nasıl başladı? Nasıl uyandı? O kıvılcım neydi? O konudan biraz bahseder misiniz hocam bize?
Yani bendeki kıvılcım aslında geçmişte uzun yıllar sivil sendikacılık üzerine çalışmalarım oldu. Sendika başkanlığım oldu. Sivil örgütlenmelerde özellikle toplumsal, ulusal olsun, uluslararası olsun sorunlar konusunda çok kafa yormak durumunda kaldık. Bununla ilgili basın açıklamaları olsun, söyleşiler olsun, gazete, haber sitelerinde yaptığımız çalışmalar olsun. Bunlar sorun, yani bizim de yazarlık anlamında, araştırmacılık anlamında toplumsal sorunları farklı gözlerle bakıyoruz. Yani çözüm odaklı bakıyoruz. Nasıl çözüm üretebiliriz? Mesela burada bir sorun var ve bu sorunu nasıl çözebiliriz formatıyla bakıyoruz. Bu benim özellikle sendikadan sonra hani uzun bir boş düşünebileceğim zaman olunca bunları yazıya dökme fikri oluştu.
Evet.
Hatta bir gazeteci arkadaşım Batman sorunlarla ilgili var mı düşünceleriniz, bize yazı yazabilir misiniz? Bu şekilde böyle amatörce bir giriş yaptım. Ondan sonra özellikle medya konusunda, yani beni en çok muzdarip kılan medya konusunda gençleri, toplumları, kültürleri değiştiren, yozlaştıran, insanlar arkasından sürükleyen, insanlara farklı düşünce yapılarını enjekte eden bir çeşit böyle güler yüzlü bir kötülük makinesi gibi insanları algılarını değiştirerek insanları farklı dünyalara, kendi bulunduğu ortamdan, coğrafyadan, aileden koparıp farklı dünyalara yönlendiren ve daha çok içini kötülüklerle dolduran bir makina olarak gördüm ben bu medyayı.
Evet.
Onun için hani bir sendikacılık formülasyonuyla olaya bakarak bununla ilgili hani nasıl bir şey yapabilirim diye bununla ilgili yazılar yazmaya başladım. Bununla ilgili itibarlı böyle internet sitelerinde yazılarımı gönderdim. Beğenildi, okundu, yayınlandı. Böyle oldukça bu beni motive etti. Motive ettikçe arkası gelmeye başladı. Bir de kişilik yapım farklı alanları da ihtiva ediyordu. Mesela benim bu kitabımda 5 ana dal vardı. Birisi en merkezi konuma sahip medya olmakla beraber daha çok yayınlanmış yazılarım medyadaydı.
Bir de spor konusunda, yani sporun kitlelerin yönetiminde nasıl bir etkide bulunduğunu irdelemek için sporu kaleme aldım. Tarımla ilgili konuyu aldım. Özellikle bölgemizde de uluslararası arenada da küresel bir pazara dönüşen tarım konusunu ben kaleme aldım. Bununla ilgili çok ciddi bir araştırma yaptım. Akabinde Batı kültürünün bize nasıl enjekte edildiğini araştırmak için Batılı zihin yapısını inceledim. Hani ta Rönesans'tan, reformdan başlayıp aydınlanmayla günümüze bir bela gibi üstümüze çöreklenen ve enformasyon yollarıyla toplumumuzun en ince noktalarına kadar sirayet eden, giyinişimizden konuşmamıza, kültürümüze kadar her şeyimizi değiştiren bu kültür enformasyonuna karşı önce bir farkındalık, nasıl bu kültürün bizi işgal ettiğini anlamaya çalıştık. Bunun üzerinden özellikle yazılarım oldu. Akabinde sağlık üzerinde bir araştırmam oldu. Sağlığın 4-5 boyutunu irdeledim ben. Sağlık üzerinden <clears throat> özellikle sağlık endüstrisi nasıl işlediğini, küresel sağlık politikalarının nasıl üretildiğini, tıbbın biyolojik silaha nasıl dönüştüğünü, ondan sonra bunun açıkçası ben buralardan küresel pazar nasıl yönlendiriliyor? Yani üçüncü dünya ülkeleri dediğimiz ülkelere bu nasıl pazarlanıyor?
Hocam kitabınızı şöyle gösterelim. Barutsuz Savaş, değerli izleyicilerimiz, gerçekten konularına baktım. Çok güzel.